Değerli dinleyicilerim, İlginç Olaylar, Şaşırtıcı Bilgiler serimizdeki bu videomuzda günümüzde teokrasi ile yönetilen altı ülke hakkında bilgileri sizler için derledim. Dini kurallarla yönetilen ülkeler zaman zaman halkın tepkisiyle karşılaşsa da bu yönetim şekli hala dünyanın birçok yerinde devam ediyor. Dünya siyasetinde demokrasi, cumhuriyet, monarşi gibi yönetim biçimlerine aşinayız değil mi? Peki ya teokrasi? Yani bir ülkenin doğrudan dini kurallara göre yönetildiği sistem. Hayal edin, devlet başkanı yerine dini liderler, anayasa yerine kutsal kitaplar, mahkemelerde kanunlar yerine dini hükümler. İşte bu teokratik yönetimin özeti. Günümüzde hala bu yönetim biçimini benimseyen ülkeler var ve her biri kendine özgü katı kurallarıyla dikkat çekiyor. İran'dan Suudi Arabistan'a, Afganistan'dan Moritanya'ya kadar birçok ülke dini esaslara dayalı bir yönetim anlayışını sürdürüyor. Hatta Vatikan gibi Hristiyanlık merkezli bir teokrasi örneği bile var. Peki bu ülkelerde yaşam nasıl? Hangi kurallar geçerli? Ve en önemlisi, modern dünyada teokratik yönetimler hala ayakta kalabiliyor mu? Günümüzde teokrasi ile yönetilen ülkeler hangileriymiş birlikte bakalım. Birinci ülke Afganistan. Afganistan, Taliban rejimiyle birlikte günümüz dünyasında en katı teokratik yönetim örneklerinden biri. iki bin yirmi birde Taliban'ın tekrar iktidara gelmesiyle ülke tam anlamıyla bir İslam emirliği haline geldi. Ne demek bu? Yani ülkenin yönetimi dini liderlerin elinde. Burada söz sahibi olanlar Taliban'ın üst düzey şeriat alimleri ve emirleri. Afganistan'da İslam sadece bir inanç sistemi değil, aynı zamanda ülkenin hukukunun, eğitim sisteminin ve sosyal hayatının temel taşı. Kadınların eğitim haklarının büyük ölçüde kısıtlanması, katı kıyafet kuralları, İslam hukukuna dayalı cezalandırmalar, örneğin kamuya açık kırbaçlama veya taşlama gibi uygulamalar ülkenin şeriat çerçevesinde yönetildiğini gösteriyor. Taliban'ın amacı Afgan halkını tek bir dini çatı altında birleştirmek ve İslam şeriatına dayalı bir devlet yapısını sürdürmek. Bu nedenle siyasi güç yalnızca dini liderlerin eline toplanmış durumda. Afganistan'da demokrasi, kadın hakları, basın özgürlüğü gibi kavramların yeri neredeyse hiç yok.
İkinci teokrasiyle yönetilen ülke İran. İran, Cumhuriyet kelimesiyle biraz kafa karıştırsa da aslında katı bir teokratik rejime sahip. bin dokuz yüz yetmiş dokuzdaki devrimden önce İran, Şah Muhammed Rıza Pehlevi tarafından yönetiliyordu ve görece laik bir düzene sahipti. Ama sonra devrim patladı, halk ayaklandı ve İran, Ayetullah Ruhollah Humeyni'nin öncülüğünde bir İslam Cumhuriyeti'ne dönüştü. Ülkenin en güçlü kişisi Cumhurbaşkanı değil, doğrudan dini lider yani rehber unvanına sahip olan Ayetullah Ali Hamaney. Hamaney, İran'daki tüm siyasi ve dini kararları veren kişi ve kendisinden sonra yerine oğlu Mücteba Hamaney'in geçmesi bekleniyor. İran Anayasası'na göre Şii İslam devlet dini ve ülkenin yasaları doğrudan İslam hukukçularının vasiyeti sistemine dayanıyor. Yani ülkenin tüm önemli kararları din adamlarının denetimi altında. Kadınlar başörtüsü takmak zorunda ve İslami kıyafet kurallarına uymayanlar cezalandırılabiliyor. Basın özgürlüğü çok kısıtlı. Muhalif sesler bastırılıyor. Dini liderlerin onayı olmadan hiçbir önemli yasa çıkmıyor. Son yıllarda İran'da gençler ve kadınlar özgürlüklerini kazanmak için büyük protestolar düzenlese de rejim hala oldukça güçlü ve teokratik yönetim sürüyor. Üçüncü ülke Moritanya. Batı Afrika'da yer alan Moritanya çok fazla gündemde olmayan ama tam anlamıyla bir İslam Cumhuriyeti olarak yönetilen ülkelerden biri. Anayasasında İslam devlet dini olarak geçiyor ve ülkedeki tüm yasal sistem şeriat hukukuna dayanıyor. Bağımsızlığını kazandıktan sonraki ilk yıllarında Moritanya biraz daha batı tarzı bir yönetim anlayışına sahipti. Ancak bin dokuz yüz seksenlerde işler değişti. Albay Muhammed Kuna Ould Heydallah ülkeyi daha katı İslami kurallarla yönetmeye başladı. Sonuç, şeriat hukuku resmi olarak anayasal sistemin temeli haline geldi. Ülkede İslam dışındaki dinlere hoşgörü pek yok. Kadın hakları konusunda ciddi kısıtlamalar var. Bayrağı bile İslami sembollerle dolu olan Moritanya, Batı Afrika'nın en sert dini yönetimlerinden birine sahip. Dördüncü ülke Suudi Arabistan. Suudi Arabistan, teokrasi denince akla ilk gelen ülkelerden biri. Burada demokrasi, seçimler ya da farklı politik görüşler yok. Kral kimse ülkeyi o yönetiyor. Ama kralın bile üzerinde bir şey var: şeriat hukuku. Suudi Arabistan'ın yönetim yapısı nasıl? Ülke Suud Hanedanı tarafından yönetiliyor. bin dokuz yüz otuz ikiden beri hep aynı aileden bir kral tahta çıkıyor. Anayasa diye bir şey yok. Kur'an ve sünnet ülkenin anayasası olarak kabul ediliyor. İslam dışındaki dinlerin kamusal alanda yaşanması yasak. Kiliseler, sinagoglar ya da tapınaklar bulunmuyor.
Kadınlar iki bin on sekize kadar araba bile kullanamıyordu. İslam'a hakaret etmek ağır suç sayılıyor. Cezası bazen idama kadar gidebiliyor. Alkol, sinema, eğlence sektörü gibi şeyler uzun yıllar yasaktı. Son zamanlarda yavaş yavaş gevşetiliyor. Ayrıca Mekke ve Medine gibi İslam'ın en kutsal şehirlerine ev sahipliği yaptığı için Suudi Arabistan dini liderlik açısından da çok güçlü bir konumda. Sıradaki ülke Vatikan. Dünyanın en küçük devleti ama etkisi tartışmasız devasa Vatikan. Bu minik ülke sıradan bir monarşi değil. Teokratik mutlak seçimli monarşiyle yönetiliyor. Yani buranın hükümdarı ne bir kral ne de bir başbakan. Papa. Vatikan'ın siyasi yapısı dünya üzerindeki diğer yönetim biçimlerinden çok farklı. Çünkü burada güç tamamen Katolik Kilisesi'nin lideri olan Papa'nın elinde. Hem yasama, hem yürütme, hem de yargı yetkisini elinde bulunduran Papa, kutsal makam Holy See aracılığıyla Vatikan'ı yönetiyor. Yani bir devlet başkanı olmasının yanı sıra dini bir lider de. En ilginç noktalarından biri de şu. Bu monarşi kalıtsal değil. Yani taht babadan oğula geçmiyor. Yeni Papa, Katolik Kilisesi'ndeki Kardinaller Meclisi tarafından seçiliyor. Bu durum Vatikan'ı diğer monarşilerden tamamen ayırıyor ve onu dünyanın tek seçimli teokratik monarşisi yapıyor. Dünyada teokratik yönetimler genellikle İslam hukukuna dayalı sistemler olurken Vatikan, Hristiyanlığa dayalı bir teokrasinin hüküm sürdüğü tek ülke. Yani hem tarihsel olarak hem de siyasi açıdan bambaşka bir kategoriye giriyor. Ve son anlatacağımız ülke Yemen. Günümüzde teokrasiyle yönetilen ülkeler videomuzun sonuna geldik. Orta Doğu'nun en kadim topraklarından biri olan Yemen, yüzyıllardır siyasi çalkantılarla boğuşan bir ülke. Tarihine baktığımızda yedinci yüzyılda bölgeyi İslam halifelerinin kontrol etmeye başladığını görüyoruz. Ancak halifelik parçalandıktan sonra işler değişti. Özellikle Kuzey Yemen uzun yıllar boyunca Zeydi mezhebine bağlı imamlar tarafından yönetildi. Bu imamlar teokratik bir siyasi yapı kurarak modern döneme kadar bu sistemin devam etmesini sağladı. Ancak bugün Yemen bambaşka bir mücadele içinde. Kanlı bir iç savaş. Ülke yaklaşık dokuz yıldır süren bir savaşın içinde ve geleceği tam anlamıyla belirsiz bir yol ayrımında. Değerli dinleyicilerim, bir ilginç olaylar, şaşırtıcı bilgiler videomuzda burada son buldu. Videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayalım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.